Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İstanbul'a kış gelmiş. Bugün kar bekleniyordu. Kar namına hiçbir şey yok. Ama karın soğuğu gelmiş. Kendisi gelemese de. Az bir dur be. <laughs> Biz Can'la çok eskilerdeki gibi Cihangir'i anneme bıraktık. Böyle el ele metrobüste gideceğiz. Elvan mağazasına gideceğiz. Biz oranın ürünlerini çok seviyoruz. Oradan kendimize birkaç bir şey alacağız. Aslında internetten aldım ben ama bu Kasım ayı indirim kargoları karıştı. 2 kere gelmedi. Dedim ki hani gidelim, annem de Bolu'ya gidecek. Bir daha kargo bekleyemeyecek. Oraya da kargo gitmesi sıkıntılı. Annem de istedikleri vardı. Sonra bir de uygun AVM'ye gezmek istiyorum. Bir de benim yarın tatlış bir misafirlerim var. Onlar için hazırlık yapacağım. Eksiklerimi alacağım. Akşama Cano yemeği gelecek. Buzluğumda kadın budu köftem vardı. Onu da çıkardım. Böyle aperatif güzel bir yemek yiyeceğiz inşallah. Bu çok soğuk. Cihangir annemle uyuttum bıraktım. Dönene kadar zaten diğer uykusunun vakti gelir gelmiş. Baby moru da çok merak ediyorum.
Neyi? Baby mi Dönerken buraya da gelelim.
Evet. Olabilir ama annem bizi bekliyor.
Zaten yürüme yolu fazlaymış bu arada, yürümedik.
Evet, ilk durağımız Elvan oldu. Dön bakayım. Sepetini görebilir miyiz? Bayağı doldurduk. Annemin de istedikleri olduğu için içerisinde.
Lotus bakın. Çok lezzetli.
Evet, harika ürünler aldık. Şöyle bir size inceden de göstermek istiyorum. Hatta fiyatları da görün. Gerçekten çok uygun. Bakar mısınız koca paketlerin fiyatına? Dışarıda tane usulü alıyorsunuz. Misal veriyorum. Şu kruvasanlardan marketler 10-11 TL'ye satıyor. Burada 5 TL'ye size denk geliyor. 5.30'a denk geliyor. Şöyle gülen surat çikolatalardan aldım. Bize gelen çocukların eline veririm diye. Ama böyle Uğur böceklisi falan var. Arabalı çikolataları falan var. Lezzetleri de güzel. Hatta bakın şurada da şöyle var. Biz bayağı beğendik. Türk kahvesinden lokuma, çorbaya, içeceğe her şey var. Kekler, abur cuburlar, helvalar, çikolatalar, lotuslar. Hemen şöyle şuradan göstermek istiyorum. Bakın lokumlar var burada. Burada kuver çikolatalar var. Bayağı ürün yelpazesi geniş yani. Arkadaşlar gelsin hayatım bir. Biz Elvan'a gittik. Poşetlerini bir gösterelim. Alışverişimizi tamamladık. Aldıklarımı size evde göstereyim. Şimdi de uygun AVM'ye geldik. Size buradaki güzel ürünlerden göstereyim. Ama burası da artık uygun değil. Çok pahalı. Ben banyodaki tezgahın üstünü şunlardan yapmak istiyordum. Hani böyle kulak çöpü, makyaj pamuğu koyulanlar var ya, öyle bambu böyle bohem bir tarza çevirmek istiyordum. O yüzden çok gelmek istedim. Şu an burada yok. Üst katlarda belki vardır.
Şu fincanın güzelliği şaka mı? <laughs> Çok iyi. 500 TL'ymiş. Bence güzel bir hediye olabilir bunlardan. Şu çok şık Portland tarzında cidden. Üst kata gidelim mi? Bakın burada farklı farklı ev aksesuarları ve büyük markaların muadilleri mevcut. Biz şimdi de market alışverişine geldik. Alışverişimizi tamamladık. Cihangir'in bezi, Cihangir'e hurma seviyor. Böyle kahvaltılık et falan bir şeyler. Altta da bol bol sebze ve meyve var. Şimdi kaşar peyniri falan alıyoruz. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Şöyle kruvasanlardan aldım. Lezzetleri mükemmel. Şu çikolatadan aldım. Can bunları çok seviyor kahve yanına. Aynı zamanda kahve yanına içi karamelli olan bu şekerlemelerden aldım. Çocukların eline ikram diye bunlardan aldım. Şu portakallı çikolata aşığız biz karı koca, bundan aldım. Bu Focus cheesecake'lerin altında taban olarak çok yakışıyor. Şu yine kahve yanı bizim olmazsa olmazımız ve son olarak şu petibörünü bisküvini çikolatadan aldım. Gelin uygun AVM'den aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle bir kaşık sunum kepçe aldım. Hoşuma gitti, bilmiyorum. Ben uzun zamandır mutfaktan böyle kendimi çok soyutladım. Yarın da kızlar gelecek. Güzel bir şey olsun istedim böyle sunum. Bundan sonra birazcık sunumluklarıma önem vereceğim. Şunu aldım. Bir de bunlar bayağı uyguna gelmişti. Şu kaselerden aldım. Nasıl paketlemişler? Aa. İyi kırılmamış. Şundan aldım arkadaşlar. Gelin bakın. Can diyor ki o kaselerden evde vardı. Bakar mısınız? Bu ne? Babaannem usulü. Bunu evde tamam biz öylesine yoğurt falan ama bu sofraya güzel yakışacak bir ürün yani. Lütfen. Ve son olarak da market alışverişimizi yaptık. Şimdi Cihangir'le ilgilenmem gerekiyor.
Ama bak burada kırılma var galiba.
Evet, onu şimdi ben fark ettim. Bir çatlak.
Alırken bakmadın mı?
Bakmıştım. Nazar boncuğu olsun. Day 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 day. O ona taktı ya. Hanımlar, soframı hazırladım. Şurada ıspanaklı böreğimiz var. Bunu hazır almıştık. Burada bunun adı ne bilmiyorum. Beyaz lahana, havuç, dereotu, mısır. Sosunda da Ezilmiş sarımsak, yoğurt. 2 kaşık yoğurtsa mesela 4 yemek kaşığı mayonez. Yani yoğurt mayonezin yarısı kadar. Biraz sirke, şeker, tuz. Bunun sosunda bu var. Çok güzel bir salata oluyor. Kadınbudu köftem vardı. Buzlukta çıkardım. Patates pişirdik. Burada havucum ve burada da makarnam var. İçecekler gelecek. Sevda abla da gelmek üzere. Bence güzel bir sofra oldu. Yani böyle sunumu çok beceremedim. Ama en azından çeşit olarak güzel çeşitli bir menü çıkardım. Evet, biz yemeği yedik. Yemek o kadar eğlenceli geçti ki o an video başlatmak, açmak hiç aklıma bile gelmedi. Cihangir aşık aşık Sevda ablaya öyle bakıyor, kurnaz yapıyordu ki aynı bu şekilde. Biz çok şaşırttık kaldık. Normalde Cihangir'i sofrada zapt etmek çok zordur. Sürekli bir şeylere uzanmak ister ama o sadece Sevda ablasını izledi. Evet.
Yatma zamanı. Hadi gel. Hadi.
Annem istiyor musun? Al bakalım. Bir de bunu deneyelim. İstiyor mu? Köfte.
Sanki sıcak mı?
Yok.
Ne abi?
Çok sıcak.
Cihangir, iyi geceler. İyi geceler, iyi geceler. Öpeyim. İyi geceler. Hadi uyuyacağız, tamam mı anneciğim? Tamam. Ama onunla... Hadi, hadi uyuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rahatlık versin sana. Allah rahatlık versin sevgilim. Evet, Cihangir uyudu. Biz bir güzel çay kahve içtik. Annemle Sevda abla gitti. Ben mutfak kapanış, kahve bulaşıklarını yıkadım, makinemi çalıştırdım. Yarına tertemiz mutfağı bu şekilde teslim almak üzere bırakıyorum. Yarının menüsünün hazırlıklarını da geceden yapacaklarımı yaptım. Çünkü Cihangir'de birazcık zor olabilir. Günaydın hanımlar. Saat 7:20'de uyandık. Yürütecimize atladık. Geceden burada gönderecek olan kargolarım ve hediyelerim vardı. Onları ayarladım. Şimdi güne şöyle bulaşıklarımı yerleştirerek başlayacağım. Bu makine bana boş lazım.
Şimdi soframı size göstermek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Şöyle bir servis açtım. Şunu makineye atmıştım. Sonradan kurutmaya gitti. Çekmiş biraz. Böyle güzel bir sunum hazırlamış yani olmuşumdur inşallah. Böyle güzel tabaklar çıkardım. Şu servisleri çok beğeniyorum. Böyle bir anda sürekli alamam ama böyle güzel servisler almaya ara ara devam edeceğim. Çünkü benim bu tarz güzel servislerim, sunumlarım yok baktım ki. Ve böyle güzel sunum tabakları olmayınca sofra eksik, boş gibi duruyor. Artık gözümüz çok çok iyi sunumlara alıştı ya da bilmiyorum. Böyle zaman zaman ara ara almaya devam edeceğim. Şimdi burada sarmamı pişiriyordum. Burada bakın zaten 4 kişiyiz. Börek biraz da poğaça varmış açmam. Benim daha önce yapıp buzluğa koydum. Onları çıkardım. Bunlar şimdi dinlendikçe kabaracak Allah'ın izniyle. Hatta ben erkenden burada kahve tepsimi de hazırladım. Üstümü giyindim. Annem dedi ki kahvaltıya gel, çocuğu da bana bırak dedi. Siz arkadaşlarınızla rahat rahat oturursunuz, hazırlık yaparsın. Aslında bırakasım gelmedi ama annem de çok istedi. O da onu özlüyor. O yüzden Cihangir'i anneme götüreceğim. Biz bir orada hafif bir kahvaltı yapacağız. Hafif yapacağım çünkü kızlara sofrada eşlik etmem gerekiyor. Sonra Cihangir'i anneannesi getirdi mi anne? Gel bakayım. Gülşene. Gülşene. Gülşene, Gülşene, Gülşene. Az bir gül gül. Az bir gül. Annem. Cihangir çok komiksin. Çok komiksin. Hadi gidiyoruz. Hadi. <laughs> Evet. Bu olayın kazananı annem oldu. Getir çocuğumu bana diye bir bağırdı. Koşa koşa götürüyorum. Cihangir'i anneme teslim ettim. Bir bardak çay içtim, kalktım. Şimdi sarmamın altını açtım. Pişiyor. Su bıraktım. Kısır yapacağım. Bu açma var. Kabarmamış. Ne olacak? Neyse öyle olsun.
Sarmamı şu tabağa alayım bakayım. En son poğaça ve börek pişecek. Fırında şu an patatesler pişiyor. Sarmalarım da sıcak sıcak. Güzelce çektiler. O mis gibi bol zeytinyağlı sarma grubuna, sarma dolma grubuna fazlaca yağı çok yakıştırıyorum ben. Bol yağlı çok bence lezzetli oluyor. Ay çok sıcak. Neyse bekleyeyim. Efendim. Tamamdır.
Ben tam Zeliha'nın kaç olduğunu bilmiyorum.
Ha, söylemedi mi şey?
Yo, düz git sağa dedi.
Güzellik. Ha.
Ben bilmiyordum.
Ay hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok soğuk mu?
Soğuk biraz teyzem oraya geçtim oradan.
Ha. Aleykümselam. Sonunda.
Evet ya.
Boyuna Tekirdağ'dan aşağı bulamadık seni. Gel alayım montunu. Dur. Biraz kız biz.
Gelin sana <laughs> fırlamayı. Oğluşum nerede? Annem de mi? Annem.
Annem de gelir o birazdan. Ben dedim hani hem video çekiyorum hem hazırlık yapıyorum.
Hayır.
Dedim hadi şey yapalım. Al sana çıkardım terlikleri.
Ha, tamam.
İstersen farklı da verebilirim.
Yok yok yok.
Gel.
Mehmetcan Borasan doğru mu?
Evet. Benim. Evet doğru. Teşekkür ederim.
Gümüşhane'den mi bu geliyor?
Evet. Evet.
Sağ olun.
Bir ikram edebilir miyim? Rica etsem lütfen. Ha, sever misiniz? Ben bir dakika ikram etmek istiyorum. Ben de Gümüşhaneli sayılırım.
Ben de abla Gümüşhane'yim de.
Neresinden sen?
Kerkük abla.
Ha, biz de Kürtüne.
Kürtün'e bağlı.
Aha.
Kürtün'e.
Biz çok seviyoruz bunu da. Ben bir tane ikram edeyim.
Biz de abla.
Hem hemşeriyim.
Pestil olsun. Krema olsun.
Bu markayı biliyor musun?
Hayır abla biz genellikle şey geliyor bize. Kraldan geliyor abla.
Ha, kral da kraldır yani.
Kral daha güzel. Abla ben bir tane alayım sağ olun.
Afiyet olsun. Al al, o senin nasibin, lütfen al.
Tamam abla sağ olun.
Afiyet olsun. Kızlar size hediyemi göstereyim. Ay, iki tane almışsın hem de. Çok teşekkür ederim.
Ya 40 yılımızı.
Kesene bereket. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Biri sana biri bebişe.
Teşekkür ederim. Bakın.
Kahve içtikçe beni hatırla.
Aa, bu da farklı altı bak. Şunda altı daha farklıymış. Şimdi.
Oğluşum. Bu oğluşumun. Gerçek mi? Ay çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde sağlık ederim.
Kesene bereket. Bunu herhalde bu sonbaharda giyer. Mart'ta falan giyer.
12-18 aldım.
Şu an 12-18 giyiyor zaten. Mart'ta falan giyer herhalde bunu. Serinlerde. Böyle sonbaharda.
Güzel günlerde giysin.
Evet. Ay çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok tarzmış.
Ben çok seviyorum. Fitil ve kadife.
Evet. Ya biz Gözde'yle geçen yıl konuştuk. Senin Bolu'daki fotoğraf videolarına bakıyorduk. Diyoruz ki yani Gizem çok farklı giyiniyor ama yakıştırıyorsun.
Nasıl?
Mesela daha böyle 80'ler mi? 70'ler tarzında daha vintage giyiniyorsun.
Vintage.
Biz giysek kostüm gibi durur ama sana çok yakışıyor ya.
Aa, teşekkür ederim.
Gözde de aynısını söyledi. Biz giysek bizde olmaz dedi yani. Maşal!
Şunu al çok ağır.
Maşal! Sen kimle geldin Maşal? Ay!
Alo.
Maşallah.
Şey bilmem olmaz.
Ay! Oo, neyse bunu böyle götürelim salona.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bunu biraz gözde sürdüm.
Bir de bakmış mısın? Evet. <laughs>
Konuyu değiştir.
Annem Gizem'e boncuk, sana mavi, yani sen memleketli misin seni biliyor. Sana Eyşan demesi. Cansu Dere'ye benzetmiş. Cansu Dere'nin ismini bilmiyor. Ezelden aklına Eyşan gibi diye kalmış. Neyse ben soframı göstereyim kızlar. Umarım beğenmiştir misafirlerim de. Cihangir'de biraz bu kadar oldu. Şu salatama çok güveniyorum. Fırınımın azizliğine uğradım. Önce fırında pişirdim. Kumtel pişmanlıktır. Sonra fritöze attım. Altlarını pişirdim. Bak fırında kapatmayı unutmuşum. Hadi buyurun.
Onda fazla durmuyor.
Beyaz lahanayı da yapılıyor da bunun içerisinde sirke var.
Ben bir de bal koyuyorum yoğurdun.
Sarımsak var.
Yoğurdun içine bal koyuyorum.
Ha. Ay ama ben hemen oturuyorum, otursana.
Oturuyorum oturuyorum.
Ellerine sağlık. Ben de sayfamda var bunun tarifi de.
Afiyet olsun.
Bak şimdi oturacak başlayacak.
Ay çocuklar hep öyle ya. Şu tabağını alayım mı? Rahat rahat bir kere buna tatlı koyarım. O elini yakar belki.
Evet.
Bardağın kısmı yakıyor. Güzel güzel de. Yemeğimizi yiyelim de Cihangir öyle getireyim. Uyuyor herhalde ya. Ha, içecek getireyim.
Böyle açık sarı ve masmaviydi. Dediler nasıl göz nasıl göz, çocuk 1,5 yaşında yeşile döndü.
Cihangir aramıza katıldı. Gizem kalkacaktı, hemen hızlıca böyle kahveyi yaptım, tatlıları koydum. Evet ya, ama yetişmesi gerekiyormuş. Arkadaşlar şimdi Gözde sağ olsun etraf topladı. Bu arada Gizem'i yolcu ettik. Oğlunu almaya gidecekti. Sleepy'den kargom geldi. Şöyle Arap sabun kokulu 2 tane temizlik mendilinden ve sıvı el sabunundan stoklamıştım. Şimdi hemen açmışken dip köşe şuraların tozunu alacağım. Ev hemen çok güzel kokuyor çünkü. Bakın. Arkadaşlar gün bitti. Misafirlerimi hazırladım tabaktan. Akşama da böyle annemle Can'a hazırladım. Neleri beğendin en çok?
Sarmayı,
Hı hı.
böreği, salatayı. En çok şey beğendim Hatice'm, kızartma. O kızartmada farklı bir şey mi var?
Havuç var içinde. Domates sosu.
Çok lezzetli olmuş domates sosu. Bayıldım.
Ama sen zaten kızartma grubunu çok seviyorsun.
Aynen ama böyle soslanınca, yağlanınca daha bir lezzetli oluyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle elmalı turtayla günü kapatıyorum. Sizleri seviyorum.